Şehir merkezinden o kadar uzaktayız ki ve Tanrı'nın özene bözene hediye ettiği bir doğanın içindeyiz. Bu ne ya? Bu nedir kardeşim? Bunu bir anne attıysa o kadar çok üzülürüm ki. Yani çok korkunç ya. Şu doğayı korumalıyız ki çocuklarımız da bu güzelliklerin içinde yaşasın. Pandemide betonların içine tıkıldık kaldık. Her gün televizyonun karşısında. Acaba ne zaman dışarı çıkacağız, ne zaman maske yasağı bitecek diye. Yani bu hoyratlık nedir ya? Yazık, günah yani, günah. Gerçekten günah. Şu plastik bizim sularımıza karışıyor. Şu güzelim kekiğin doğasını bozuyor. Yazık ya. Basmaya kıyamıyorum. O kadar güzel ki her yer. O kadar naif ve o kadar özenli ki. Ay ay. Muhteşem bir coğrafyadayız ama insan faktörü zor yani. Sen ne kadar özenli olmaya çalışırsan çalış, bir yığın, bir kalabalık bunun tam tersine çalışıyor. Ve kendilerince mantıklı bahaneler uyduruyorlar.